Arkadaşlar, FnatikGamers kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saklambaç videosunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Yanımda Barış var. O Tristan aldı. Önce ben saklanacağım. Sonra o saklanacak. Ben onu bulacağım arkadaşlar. Barış, şu an saat 7:56. Şeyde çık.
Onda gelirim. Onda gelirim.
10 çok lan. 10 çok.
Geliyorum. Geliyorum. 2-3 saniye bak artı verdim. Yordular yordular. Ben de çok şey oldu. Yordular yordular.
Sen şu an çok yanlış sulardasın kanka. Hiç W'nu attın mı?
Yordular. Ne?
Hiç W'nu harcadın mı?
Evet.
Hadi ya. Hadi gel. Come. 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 Allah. Allah. Allah Allah. Laylalar laylalar. Yanlış sulardasın kanka.
İyi akşamlar Emir.
Yanlış. Hoş geldin baba.
Ne haber?
Baba videodayım, gider misin?
Bakayım ya.
Baba videodayım. Kanka çok yanlış sulardasın. Çok. Gördü ya. Gördün mü ki? Sen bir pis nigasın.
Yordular yordular.
Hadi.
Benim yapacağım şey buna basıp buraya tıklamak olacak. Anladınız siz arkadaşlar. <clears throat> Kam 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 kam. 10. Pembe mi buldun ha? Demek pembe mi buldun ha? Demek pembe mi buldun ha? VIP'lerin pembesi bulunmaz. Çocuk.
Hadi kalkan.
Lan oğlum.
Patla.
Za. Düz vuruş. Hadi. Vurdun ya. Yalnız ultiye R'ye basamadım ha. Orada senden çok da erken kaçırdım. Bu arada Malphite Tristana'yı kesiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Ulti atmak var mı?
Ya.
Godoş. Ulti attı ya.
Yordular yordu mu? Aa.
Vurma, öldürme, öldürme. Arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Like atıp beğenirseniz beni mutlu edersiniz.
Aa.
Beni mutlu edince çok daha çok video gelir arkadaşlar.
Seni vururum.
Görüşürüz.
Seni vururum.
Bay bay.
Seni. Seni vururum.
Zuo. <laughs> Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Like atıp beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Beni mutlu edince çok daha çok video gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. O Shaco aldı. Ben de Shaco aldım. Şimdi onu ben ebeleyeceğim. Barış'ı ben ebeleyeceğim. Kaç Barış?
30'da.
30'da geliyorum. 30'da geleceğim. Geleceğim. Bakın arkadaşlar burada ne var? İtemlerim bunlar. Bence bak adam burada. Bence adam burada. Ya da buralarda bak. Çünkü buraya gitse buradan gözükür. Geliyorum.
Gel.
Nereye koydun lan kutuları? Burada mısın? Değil. Lan. Lan. Lan.
Bak.
Lol.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Like atıp beğenirseniz beni mutlu edersiniz ve bizi mutlu, beni değil, bizi mutlu edince çok daha çok video, lan o kopya mıydı? Çok daha çok video gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bize like atma ya like atarsanız bize destekte bulunursunuz. Bir arkadaşımız da yazmış.
Ama
Like primci diye like atınca para kazandığımızı düşünüyor arkadaş. Öyle bir şey yok arkadaşlar, o yalan. Yani like atınca para kazanmıyoruz arkadaşlar.
Like atınca para.
Bu yani. Ama like atarsanız ya like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Ne alakalı?
Bugünlük bizden bu kadar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like tuşuna abone olun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.